Selam arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta Speed Builders oynuyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Kim? 2. Tamam. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle bir şey miydi lan? Sayamadım. Bilmiyorum, bakacağız. Kaç? 15 saniyemiz var arkadaşlar. Daha fazlasının gelmesini istiyorsanız yorumları yazmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle. Kır bunu. Böyle bir şey yaptık bakalım. Süre doldu diyor. Gardiyan seçimi yapıyor. Yapsın. Skorun 85. Elenen şey Emirhan. Güzel. Tur 1. Tur 2 olacak. Şimdi 1, 2, 3. Evet. Böyle üstte 4, 4. Tamam. Şimdi bu değil lan bu. Son noktayı hemen göstereceğim. Hop. Yapalım ki şu olmasın. Bir dakika. Böyle bir şeydi. Yanlış hatırlamıyorsam. Koy bakalım. Hayır. Yapıyorduk ya. Az kalmıştı. Arkadaşlar. Maalesef 59 skorum. Hemen eğlendi. Güzel. Şimdi 1, 2, 3, 2, 3 bakayım. Ortaya bundan 1, 2, böyle. Böyle miydi? Ulan o niye oraya gitti? Yapalım. Böyle bir şeydi arkadaşlar, yanlış hatırlamıyorsam. Mavi. Hop.
Koy bakalım. Bitti. Doğru yaptık bence. Bakalım. Seçim yapsın. 15 mi? Ne alaka? Nasıl 15 arkadaşlar? Nasıl 15? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Böyle. <clears throat> 1, 2, 3. Tamam. Şimdi bunu bakalım. Böyle bir şey miydi ya? Böyle bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. 3, 4, 5, 6. <clears throat> Böyle olsa. Ya yapıyordum. <clears throat> Pardon arkadaşlar. 26. Ben eğlendim. Eminim. Ne dedim? Ben hemen hazır oyuna girelim. 3 kişi. Lan niye 3 kişi? Niye? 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 Arkadaşlar oyun başladığında ben hemen başlatacağım. Geldim arkadaşlar. 20 saniye var başlamasına. Kanalda hangi oyunu görmek istiyorsanız arkadaşlar yoruma yazmayı unutmayın. Lan düştük. Biz parkurdan nasıl düştük? Hop. Lan. Başlasın hemen. Hadi. Ne gelecek? 1, 2, 3, 2. Kolum. Anladım. Böyle. Böyle. Bundan böyle. Değil mi? Kolum. Böyle bir şeydi ya. Yanlış hatırlamıyorsam.
Böyle. Tam kalan da. Oldu mu? Oldu bence arkadaşlar. %75. Güzel. Bir daha olsa da güzel olurdu. Ahmet eğlenmiş. Eğlendi. Biz eğlenmeyelim de daha iyi olur. 1, 2, 3. Tam bunu biliyorum. 1, 2, 3. 3, 3. Evet. Şimdi 3, 3 bir tane şey. Kapı. Biz size yapalım ki. Bakalım. Lan. Lan öyle değil böyle. Uğraştırıyor. Niye şey oluyor? Kanka. Hiç yapamayan var mı? Herkes yapmış da. Çatıda yığım ya. Çatıda bitecekti işte. Mert eğlendi. Bakalım. Böyle bir şey. 1, 2, 3. Tamam. Bakayım böyle. 15 saniyemiz var. Hemen böyle böyle. Oldu. Mükemmel. Bakalım. Skor kaç? %100. Güzel. Mükemmel arkadaşlar. Bakalım yapamayan var mı? Bu yapamamış. Yapmış. Yapmış. Şimdi böyle. 1, 2. Bakayım. Tamam. Sandık vardı burada.
Bakalım. Böyle bir şey midir lan? Aynısını yapamazsam artık farklısını yapacağız. <clears throat> Hiç yapamayan var mı? Ben miyim? Yok, o da yapamamız. 71. Güzel. Aa öyle. Biz yanlış yapmışız o zaman. <clears throat> Ama gene yaptık. Burası neresi lan? 1, evet. 2, 3, 4, 5. 2, 3. Kim? Tamam. 1, 2, 3, 4, 5. Böyle. Oğlum böyle. Bakalım. Ya. Aa, birleşikmiş lan, ben ayrı yaptım. 71. 71 dedim, pardon, 21. Eğlendik. Hızlıca bir tane oyuna girelim o zaman. 15 saniye var. 15 saniye sonra başlıyor, güzel. 7 oyuncu oldu. Biri de gelse ya. 8 8 olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Selamını alalım adamın. 2, 3, 3'e 3. 1, 2, 3. Tamam. Kolay bir zaten. İlk başta kolay şey yapıyorlar. Ondan sonra biz buna bakmadık. Burada mı vardı? Böyle bir şey miydi?
Böyle. O nasıl? Orada öyle. Oldu. <clears throat> Tamam, yan tarafa bakıp yaptım arkadaşlar. Yoksa yapamazsın. Yapamayan var mı? Aa bak oraya yapamamış. Bir iki tane. %100 güzel bizim. Benim. Bunun ortası boş kalmış ya. Üzüldüm. Güzel güzel. Bu ne? 3. Evet. 2. Tamam. Bu yeşil, pembe, sarı şey. Böyle bir şey miydi? Bilmiyorum ki. Şekillerine bakmadım ki ben. Ondan. Bu muydu? Böyle bir şey yaptım. Bence ben eğleneceğim arkadaşlar. Olabilir. 0. Ya. Hızlıca bir tane oyun girelim. Nasıl olur ya? O. Bence oyunu burada bitiririm ben arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Abone olmak, like atmak ücretsiz zaten arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olun. Bay bay.